Göster.
Gökhan abicim, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Çekimler devam. Bomba gibi hadi.
Devam. Nereye geldik bugün?
Şimdi otomobil firmasına geldik. Güzel camperlarını çekiyoruz.
Evet.
Pazar günü de seyircilerle buluşturuyoruz.
Sadece camper mı?
Ay, başka ne var?
Değil değil mi? Bir sürpriz daha var içeride.
Ne var? Bir sürprizler var. Onu da çekince görelim.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş içeriye geçiyoruz. Sizi Murat Bey'le tanıştıracağım. Murat Bey'den araçlarla ilgili detayları alacağız. Videomuzu sonlandıracağız. İçeriye doğru geçiyoruz. Kısa bir ara, takip etmeyi unutmayalım. Şimdi içeriye girdik. Murat Bey'le beraberiz. Murat Bey nasılsınız?
Merhaba Metin Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de iyiyim. Oto Talk ailesine selamlar. Gene Karavan Doğa Dünya ailesine selamlar. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Biz dışarıda biraz bahsettik.
Hı hı.
Ama tabii e, belki sizi bilenler vardır, muhakkak vardır.
Hı hı.
Ama benim izleyici kitlemden bilmeyen olabilir.
Tamam.
Dedik ki biz bugün Hotomobil'deyiz. Murat Bey'le beraberiz.
Harika.
İçeri gireceğiz ve Murat Bey'den detayları alacağız dedik. Camper var dedik ama camper'ın yanında sürpriz araç da var dedik. Değişik araçlarımız da var.
Tabii, evet. Evet.
Şimdi sizden kısa bir özgeçmiş alalım. Ondan sonra araçlarımızın detaylarına başlayalım.
Tamam. O zaman kendimi de tanıtmam lazım. Ben Murat Şahin, Türkiye'de e, şeyde otomobil karavan firmasında Türkiye satış yöneticisi olarak çalışıyorum.
Evet.
Uzun yıllardır buradayım. E, karavan sektörüne otomotiv e, sektöründen geçiş yaptım. E, otomobil ailesi olmaktan, ailesinde olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü biz ürünlerimizin yüzde seksenini artık ihraç eden bir firma haline geldik. Burada bir değer yarattık hep birlikte. Bu değeri de bütün dünyaya pazarlıyoruz. E, dünyada kabul gördü ürünlerimiz. E, yaklaşık beş kıtada varız şu anda. E, bu ayın içinde, ayın yirmi beşinde başlayacak bir Almanya'da fuarımız var. Gene oradayız.
Oradasınız.
Ee, orada işte ülke sayılarını arttıracağız inşallah.
İnşallah.
Gene aynı dönemde Dubai'de bir fuarımız olacak. AIDEX fuarında olacağız. Hemen onun ardından geleceğiz. Ee, Eylül'de bir e, Pendik Marina'da olacağız.
Pendik fuarımız var. Ayın on üçünde. Bayağı hızlı bir, hızlı bir.
Heyecanlıyız, yoğunuz. Evet, bayağı gündem bize yoğun e, şey yapıyor. Bu arada otomobil firmasını da kısaca anlatmak gerekirse, otomobil firması Türkiye'de ürün gamı en geniş e, karavan firmasıdır.
Evet.
Bize hem alkovenli karavanlarımız var, e, hem motokaravanlarımız var, panel vanlar üzerinde yaptığımız camper vanlarımız var, hem pick-up üstü karavanlarımız var. Dönem dönem üretip e, ara verdiğimiz çekme karavanlarımız var. Şimdi tekrar e, gündeme geldi. Deprem sonrası tabii e, çok fazla talep olunca e, insanlar kaliteli ürün almak istiyoruz, siz mutlaka yapın, sizden alacağız diye fazlaca şey gelince, talep gelince onları da değerlendirdik.
Evet.
Yakın zamanda yeni bir çekme karavanımız da olacak. Yani bu bağlamda baktığınızda aslında karavan olarak hemen hemen her şeyi üreten bir firmayız.
Hep karavan firması mıydı? Yoksa
Hep karavan firması mıydı? Yani bizim yat geçmişimiz var. Ee, Yat üretiyorduk biz, özel projeler yapıyorduk. Şu anda daha öncesi tabii bizim farklı e, sektörlerde de motosiklet distribütörlüklerimiz var. Gene e, kalıpla alakalı, kalıp teknolojileriyle alakalı yaptığımız işler var. Ama Hotomobil olarak baktığınızda bunlar ana firmanın işleri.
Hı hı.
Hotomobil sadece karavan işi yapan bir firmadır. Öyle bakmak lazım.
Evet.
Ee, burada da tabii şey var, yani e, bir müşterinin bize geldiğinde a, ürün çeşidi çok geniş olduğu için mutlaka bir modele yöneliyor. Ama bizde şöyle sürprizli e, durumlar var. Alkovenli karavanlarımızda işte Fiat Pratico üzerine yaptığımız Ronin X-Large modeli, ondan sonra yine Volkswagen Transporter üzerine yaptığımız alkovenli dört kişinin hem seyahat edip hem konaklayabildiği bir yapıda olan Freedom modeli. İnsanlar campervan almaya gelir, onu alır, onlardan almaya gelir, pick-up üstü alır.
Evet.
Burada e, görüşler değişir.
Alternatifimiz çok.
Alternatif boldur, e, sunarız ve müşteriye mutlu olacağı ürünleri satmaya çalışırız. Bu noktada da şu anda arkamda gördüğünüz ürün e, Fiat Ducato.
Evet. Aracı da geçebiliriz ufak ufak.
Evet, yavaştan geçebiliriz ama dıştan bir anlatayım size.
Evet.
Şu anda sadece burada e, Fiat Ducato'yu göstereceğim ama biz P S A ailesine, yani Citroen Jumper ve Peugeot Boxer'a da aynı e, planı uygulayabiliyoruz ve burada e, üç farklı layout'umuz var. Bu üç farklı layout'ta da şunu anlatmak isterim size. Genelde Türkiye'de klasik olarak enine yatak kullanılır. Biz hem dikine yatak hem de double comfort dediğimiz şu anda içeride gördüğünüz versiyonu görebileceksiniz. Bunun haricinde sadece P S A grubuyla çalışmıyoruz. E, Ford üzerine Transit on beş metreküpe de çalışıyoruz. Volkswagen'in Crafter'ına da çalışıyoruz. Crafter'la M A N e, aynı fabrikadan çıktığı için M A N'ın da on beş metreküplüğüne, aslında on dört nokta altı metreküptür o. Ona da çalışıyoruz. Bir de Mercedes'in Sprinter'ında çalışıyoruz.
Evet.
Ama bu markalarda şunu unutmamak lazım. Sadece on beş metreküpe çalışıyoruz.
on beş.
Gayemiz de amacımız da şu, belli kalıplar halinde üretiyoruz. Sağlam, stabil, bozulmayacak, müşterimizi üzmeyecek şekilde ürünler olsun. Her şeyi üretmiyoruz ama ürettiklerimiz garantilidir. iki yıl boyunca bütün ürünlerimizde garanti var.
Garantiniz var.
Evet.
Tamam. Ufak ufak o zaman aracın dışından bir başlayalım.
Tabii buyur, buyur. Tabii dışından başlayalım.
Neler yapılmış, neler uygulanmış, sonra içine doğru geçelim.
Şimdi e, genelde ürünlerimizin tamamında Avrupa marka ürünler tercih ediyoruz.
Evet.
Hı hı. Çünkü müşteri talepleri hep bu yönde oluyor. Fiamma'nın tentesini görüyorsunuz üst tarafta.
Evet.
Bir karavanda olmazsa olmaz e, ünitelerden birisi tentedir. Biz burada alternatif olarak Thule ve Dometic markasını da kullanıyoruz. Müşteri talebine göre kendisine bırakıyoruz. İstediği markayı seçtirebiliyoruz. Gene camlarda Berhimi'nin e, ya da Dometic'in ürünlerini e, kullanabiliyoruz.
Şöyle alabiliriz.
Onun dışında böyle şey yapalım.
Tamam.
Arka taraftan da böyle de devam edelim.
Arkaya doğru devam edelim. Ortalardan dönelim.
Buyurun gelin.
Tamam.
Bu tarafta genelde herhangi bir ünite e, koymuyoruz.
Bir çıkış, bir giriş yok.
Çünkü yok. Çünkü şey olsun, yani tenteyi açtığında insanlar burada rahatlıkla e, oturabilsinler.
Hı hı.
Burada düzen kurulu, oradan gel kaset çıkart ve kablo tak vesaire.
Evet, evet, evet. Evet.
İnsanlara eziyet oluyor. Zaten bu doğru bir şey de değil. Avrupa karavanları incelerseniz buralarda hiçbir ünite olmaz. Ünitelerin tamamı ya arka taraftadır ya diğer tarafta yer alır.
Yani de sol tarafta. Evet.
Biz ona çok özen gösteriyoruz.
Şöyle.
Şöyle, şöyle açtığımızda böyle farklı bir yerleşim planı görüyorsunuz burada.
Evet.
Burada depolama alanları var. Bu depolama alanları hem yukarıdan hem arkadan erişim söz konusu.
Hı hı.
Açtığınızda tüplük kısmı, tüplüğün mutlaka dışarıya açılır bir şeyi olması lazım biliyorsunuz. Orada sabitleme şeritleri var. Burada da e, tahliye ünitesi var. Gene çarpışma önleme sistemi ve, ve çarpışma halinde gazı kesen sistem vesaire hepsi vardır. Burada gene kombi sistemimiz var.
Evet.
Arkaya doğru da geniş bir e, açıklığımız var görüyorsunuz.
Evet, orası biraz karanlık ama yapacak bir şey yok.
Oralarda depolama alanı.
Bayağı büyük bir alan yalnız.
Evet. Evet. Şimdi sol tarafa doğru devam edecek olursak böyle buyurun.
Tamam. Şöyle geri görüş kameramız var arkadaşlar.
Buraya geldiğinizde evet,
Bir de aydınlatmamız mevcut. Evet.
aydınlatmamız mevcut. Burada temiz su tankımızın dolum ağzı, dışarıdaki duşumuz, ee, gene su ısıtma sistemimizin e, egzost e, kısmı turmayı kullanıyoruz ağırlıklı olarak.
Sıcak soğuk. Hı hı. Turumu. Evet.
Yine kasetli tuvaletimiz e, buradan e, deşarj oluyor. Ha, ve ön tarafta da tabii şeyimiz var, iki yüz yirmi volt bağlantımız var.
Evet.
Bütün araçlarımızda e, yukarıda solar enerji istediği kadar solar panel koyabiliyoruz. E, da, e, şu anda iki yüz beş wattlık bir adet var.
Kaç watt yukarıdakiler şu anda?
Ee, bazen iki ya da üçe de çıkartabiliyoruz müşteri talebine göre. Ama bunun haricinde tabii iki yüz yirmi e, girişimiz ve e, battery to battery dediğimiz aracın seyir halindeyken de şarj ettiği ayrıca bir sistemimiz var. Üçlü hibrit bir sistem kullanıyoruz. E, bizden ürün alan müşterilerimiz enerji sistemimizden gayet memnun. Herhangi bir e, yani enerjinin yetmediği durumlar söz konusu olmuyor. Genelde onları dinleyip onların ihtiyacına göre bir kombinasyon yapabiliyoruz. Çünkü genelde yani bunlar ithal ürünler olduğu için pahalı ürünler.
Evet.
İhtiyaç fazlasını da kullanmak e, çok doğru olmuyor. Yine burada otururken şöyle e, bir detayımız var.
Kapıyı açtığımızda bizi ilk karşılayanlardan biri.
Yani insanlar evet tabii yani e, masa taşımak istemeyen müşteriler burada keyifle otururken içeceklerini içebilsinler diye küçük bir e, ünite, masa ünitesi yerine geçecek bir e, yapımız var. Tabii bunu şey yaptığınızda e, onu otomatik olarak kapatabiliyorsunuz basamağı.
Tamam.
İçeriye girdiğimizde de burada e, buyurun isterseniz şey tarafa, ön taraftan.
Ön taraftan hemen devam edelim. Kokpitte herhangi bir oynama yapıyor musunuz araçta?
Kokpitte hiçbir oynama yapmıyoruz ama genelde tercih ettiğimiz e, araçlar e, bize şey gibi karavan paketli araçlar tercih ediyoruz.
Evet.
Doğal olarak herhangi bir müdahaleye gerek kalmıyor. Görüyorsunuz kocaman bir tablet ekranı var. Otomatik vites araç. yüz seksen beygirdir. dokuz ileri otomatik viteslidir. E, bu araba binek otomobil konforu sunmaktadır. Şöyle anlatayım size. Şerit takibinden çarpışma önleme sistemine varıncaya kadar her şey bu arabada zaten standart olarak geliyor. İtalya'da üretilen arabalardan birisidir. Gene Ford markasından, Crafter'dan aldığımız araba, e, Volkswagen markasından aldığımız arabalar da hemen hemen aynı donanımlarla gelmekte. Özel olarak seçiyoruz. E, tabii orada şeyi de ayrımını yapmak lazım. Ford'da renkli araba da sunuyoruz. Daha V I P e, duruyor.
Evet.
O ciddi bir avantaj.
Tabii.
Müşterilerimiz onları çok seviyor.
Onun haricinde tabii orada bir de arkadan iter durumu da söz konusu. Bu araba önden çekerdir. Onu da belirtmiş olayım. E, koltuk mekanizmaları arka tarafa doğru dönebiliyor. Bu şekilde keyifle oturabiliyorsunuz ama burada e, şey ünitemiz var. E, açılır bir masamız var.
Hı hı.
Bu tarafa doğru uzattığınızda o masada orada oturan kişi de çok rahat yemek e, yiyebiliyor. Gene bu tabii gazlı masa ayağımız var.
Gazlı masa ayağımız var.
Onu çökerttiğinizde burayı yatağa çevirebiliyorsunuz. Koltuk biraz daha arkaya gidebilir. Tabii burada e, kaça kaç yaklaşık bir yetmiş beşlik bir yatak oluyor.
Kaça kaç oluyor gittiğinde? Bir Evet.
Şeye geldiğinizde de burada tabii bazı ofis olarak kullandığınızda da işte bir iki yüz yirmi çıkışınız ve U S B Type-C çıkışlarınız burada e, mevcut oluyor genel itibariyle.
Evet.
Depolama bizim için çok önemli, e, biz Türkler için. Çünkü her seferinde orijinal kamp malzemesi kullanmayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Tencere, tava yanımızda olmalı. Biz yemeğimizi kendimiz de yapabilmeliyiz. E, doğal olarak depolama alanları, yani şöyle bahsetmek gerekirse buralarda büyük depolama alanları var. Hepsi push butonlu. Gene burada baş üstünde saklama alanlarımız var.
Evet.
Gene dönecek olursak burada e, başüstü depolama alanı ve arka tarafta yatağın tamamı depolama alanı olarak geçiyor. Şimdi açtığımızda gene Thetford markasının iki göz ve ocağı tercih edilmiş bir şey, e, şeyimiz var, yapımız var. Burada gene kesme tahtası olarak kullanabileceğiniz bir ünite ama açtığınızda altı lavabodur. Burası bize yetmez dediği halde müşteriler şurada açılır bir ünitede e, yedek bir e, kesme tahtası olarak kullanabilecekleri bir alanımız daha var.
Yedek.
Böyle alanı e, daha efektif kullanmalarına yönelik bir çalışmamız var.
Evet.
Ee, Burada genelde dolaplar hep aynı boyda yapılıyor maalesef Türkiye'de. Kullanıcıya yönelik e, değil bunlar ama biz özellikle ayrım yapabilsin diye burada daha dar bir e, yapı kullanıyoruz. Burayı kaşıklık olarak kullanıyor müşterilerimiz.
Hı hı.
Alta indiğinde burası tabaklık olarak kullanılıyor.
Evet. Biraz daha geniş.
Altta tencerelik ünitelerimiz var. Tencerelere koyabileceği üniteler var.
Daha derin.
Tabii burada daha derin ama bitmiyor.
Evet.
Yan tarafa geldiğinizde böyle ikili bir rafımız söz konusu.
Evet.
Gene dediğim gibi hani depolama alanlarından devam edecek olursak aslına bakarsanız bu alanların tamamı depolama alanı ve ön taraftan e, yapabildiğiniz şeyler.
Oraya, evet, oraya birazdan gideceğiz. Şurada peki, çok pardon Murat Bey. Buranın altı, bu koltuğun altı elektrik ünitesi mi?
Orada tamamen elektrik ünitesi var.
Evet.
Oraya gelecektim depolama alanlarından sonra.
Hı hı.
Ee, biz bütün sistemi bir araya topluyoruz ve çok basit şekilde koltuğu kaldırdığında altındaki ünitelere müşterilerimiz müdahale edebilsinler diye. Yani yurt dışında, yurt içinde olabilir.
Evet.
Her seferinde bize gelemeyebiliyor müşterilerimiz ama biz yedi yirmi dört online olarak da şey olarak da telefonla da canlı bağlantıyla destek sağlıyoruz.
Kesinlikle.
Avrupa'daki müşterilerimizi de oradaki çözüm ortaklarımıza yönlendiriyoruz ve hiçbir yerde müşterimizi yalnız yolda <laughs> bırakmıyoruz.
Süper.
O bizim için çok değerli. Şöyle depolama alanlarından devam edecek olursak gizli üniteler her yerde var. Gene buraları kaldırdığınızda buralardan gördüğünüz üzere alt taraflara erişim söz konusu. Bu çok kıymetli. Evet, tabii tabii evet, arka, buradan ulaşım.
Temin arkadan gösterdiğimiz yere buradan ulaşım. Evet, çok önemli bunlar.
Çünkü Yani şortlayım, e, uygun değilim arka tarafa gitmeye.
Her yerde arka tarafı açamazsınız tabii ki.
Öyle olduğunda inmek zorunda kalmayacaksınız.
İnmek zorunda kalmayacaksınız.
Buralardan şey yapacaksınız. Gene bu taraflar da gene depolama alanı ve baş üstünde komple boydan depolama alanları söz konusudur. Şimdi depolama alanlarını geçtikten sonra e, üründe doksan litrelik bir buzdolabımız var. Bu gene e, Thetford markasının buzdolabı.
Hı hı.
on iki voltla çalışıyor. İşte nasıl verimli mi? Şu suyu size bir tutmanızı rica edeceğim.
Zaten <laughs> gayet başarılı, zaten belli ediyor kendini.
Nasıl yeterince soğuk mu? Aynen. Hani o şey, şey diyor müşterilere, yeterince soğutma yapar mı, on iki voltlarda sıkıntı var.
Evet.
Hiç sıkıntı olmayacaktır bu tarz bir ürünü aldığında. Sistem tamamen ona yönelik kurulu. Burada bir sürprizimiz var tabii.
Evet.
Ee, daha önce görmediniz muhtemelen.
Evet, bu ben görmedim, evet. Net söyleyeyim yani.
Yani kon-, müşterilerimiz konfor sever insanlar oluyor genelde. İşte, e, yemek yaptıktan sonra bulaşığı kim yıkayacak kavgası olmasın e, <laughs> diye böyle ince sürpriz oyuncaklı bir yapımız ve e, bulaşık makinemiz var burada.
Aa, çok güzel. Evet, çok şık.
Gene, gene onun üzerinde de depolama alanı olarak kullanabildiği böyle bir yapı.
Buraya istersek bir tane fırın yerleşebilir.
Tabii tabii yapılabilir yani ama genel itibariyle yani çok da doldurmamak lazım. Yani hani bu biraz daha sade yaşama müsait bir şey.
Hı hı.
Gaz sistemi arkada yer alıyor ama tabii burada
Şimdi e, çok özür dilerim. Burası yatak olduğunda burası kaça kaç oluyor? Bu alanımız bayağı büyük bir alan.
yatak olduğunda şöyle, e, burada net olarak bir seksene, e, burada bir seksen beşlik bir yatak var.
Hı hı.
E, bu taraf biraz daha uzun. Burada bir doksan üçlük bir yatak oluyor. Yani e, ayrı ayrı da ayrı ayrı da yatılabiliyor bu kısımda.
Şu kısımda. Hı hı.
Ama e, şöyle bir güzellik var. Bu üniteyi çektiğinizde birazdan gösteririm size.
Şöyle. Olur.
Buranın ayrı bir min-, minderi var. Minderini koyduğunuzda burası yekpare bir havuz yatağa dönüşüyor ve ev yatağından çok daha büyük bir yatak olmuş oluyor.
Evet, yani bayağı geniş.
Yani bir campervanın içinde böyle bir şey olması gerçekten ilginç.
Evet.
E, bu bizim kendi geliştirmemiz. E, ilk kez Ocak fuarında tabii yapıldı ama ondan sonra bu geliştirmeden sonra kimse diğer versiyondaki yatakları tercih etmiyor. Çok nadirdir yani özel bir şey yoksa genelde.
Ötekilere zaten artık o kadar alıştık ki, o kadar standarda bindi ki artık yani.
Evet. Ama maalesef Türkiye'de geliştirme olmadığı için hep ona mahkumduk ama bizim Ar-Ge ekibi böyle bir çözüm üretti.
Evet. Evet, evet.
Bütün Ar-Ge ekibine buradan teşekkür ediyorum.
Evet. Ellerine sağlık diyoruz.
Evet, e, onun dışında şeyi, tüp ünitesini gösterdim ama bizim bütün ürünlerimizde standart olarak gelen bir gaz sensörümüz var.
Hı hı.
Yani herhangi bir gaz sızıntısı, olumsuz bir durum olursa eğer bu alarm verip uyarıyor. Yani üründe hem çarpışma önleme sistemi var, orada gaz tahliyesi var vesaire, onunla da yetinmiyoruz. Bu üniteyi mutlaka biz herhangi bir opsiyon farkı almaksızın bütün ürünlerimize standart olarak gö-, e, koyuyoruz. Banyo V C ünitemiz, e, bunlar hepsi marin malzemelerden kul-, e, üretilmiş malze-, malzemeler, e, yapı. Şöyle anlatayım size, işte bunda kabarma yapar mı sorusu.
Evet.
E, biz bunlarla yat üretiyoruz ve denizde yüzdürüyoruz. Tuzlu suyun aşındırmasını vesairesini düşündüğünüzde burada hiçbir problem olmuyor. Yani öyle bir yapımız var ama, e, ilerleyen dönemlerde belki şeyde çalışmaya, yani fiber uzmanı olduğumuz için aslında firma, e, fiber üzerinde mahirdir.
Evet.
Hı hı.
E, ki biz aslında e, dikkat ederseniz Reviva, bir campervanlar Reviva adıyla şey yapılıyor. Orada otomobil ayrıcalığını e, isteyenler için üretilmiştir yazıyor.
Hı.
Biz normalde alkovenli karavanlar yaparken müşterilerimizden izolasyonumuz çok iyi olduğu için mutlaka siz üretin sizden alalım talebiyle campervan da üretmeye başladık. İzolasyonumuz çok iyidir. Ee, burada duş alabiliyor müşterimiz ama dışarıda da duşumuz var. Burada tabii müşteriye e, kasetli tuvaletimiz var. E, birlik standardında gene Thetford markasının diş macununun diş fırçasını koyabileceği burada ekstra bir alanımız daha var.
Evet.
Böyle bölümlü yapılmıştır özellikle. Onda farklı çift yönlü evet şeyimiz var.
Çift yönlü havalandırmamız mevcut.
Evet, e, hem dışarıdaki havayı içeriye, içerideki havayı dışarıya ve genelde karavanları aynı koymazlar. Bu bizim için değerli. İnsanlar kendilerini görsünler e, diye böyle bir e, ekstra küçük bir boy aynamız var.
Evet. Küçük boy aynamız var. Evet.
Bu, bu tarafa geldiğimizde de yatak alanı çok önemli. İnsanların burada konforla ve rahat e, sıkıştı tepiş olmadan yatıyor olması çok kıymetli.
Bu araçlar kaç kişilik ruhsatta?
Bu araçlar ruhsatta üç artı bir. Normalde iki artı bir ama biz ruhsat tatili, tadiliyle bunları üç artı bir e, haline getirebiliyoruz.
Hı hı.
O noktada malzemeye dokunduğunuzda bilmiyorum kamerada hissediliyor ama bunları tamamı deri ve kumaş kaplı. Yani normal izolasyonun haricinde ekstra olarak bir e, sünger ve kumaşla destekleniyor.
Evet.
Burada tabii e, ışıkları da kontrol ediyor olmak lazım. Her seferinde burada kalkıp ön tarafa git, oradan kapat vesaire gibi durum söz konusu değil.
Ön tarafa
Arka tarafta hemen şuradan bütün ışıkları kapatabiliyorsunuz. Orada gene iki yüz yirmi volt e, şeyimiz var. E, girişimiz var.
girişimiz var.
Bu çok önemli. Çünkü burada laptop vesaire şarj etmek isteyebilirsiniz.
Hemen altta U S B. Evet.
U S B'niz var. Bütün ışıkları kapattığınızda burada bir de kitap okuma lambamız var. Bu da çok önemli, çok değerli bir ünite. Yapı aşağı yukarı böyle.
Yani şuradaki gözler de çok güzel olmuş.
E,
Yani en azından saklama alanı olarak.
e, evet yani saklama alanı olarak isterseniz açayım, yakından da bir gösterelim şu şekilde.
Tabii. Şöyle, evet.
Gene burada bir şeyimiz var. Şu şekilde.
Hmm, derince. Güzel.
Derince aynen öyle. Ve burada işte cüzdan vesaire saklamak için güzel bir alanımız var. Böyle, böyle.
Evet.
Evet, yorumlarınızı alalım.
Peki.
Buraya kadar geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Aracınızı, aracınızı beğendik gerçekten.
Hı hı.
Güzel. Biz artık değişik işçiliklere biraz açız.
Hı hı.
Yani genelde hep çektiğimiz karavanlar standart.
Hı hı. Hı hı.
Demin de bahsettiğim gibi arkada yatağımız belli.
Evet. Evet.
Tezgahımızın, banyomuzun yeri belli.
Eni boyu belli.
Evet.
Yapı, kullanılan malzemeler belli maalesef.
Artık evet. Yani değişikliklere gerçekten açız.
Evet. Hı hı.
Ee, o değişikliği de sağ olun. Siz de gördük.
Hı hı.
Güzel bir işçilik olmuş.
Hı hı.
Yani çizen arkadaşlara da gerçekten e, teşekkür ederiz. Biz artık bunları istiyoruz.
Evet.
Daha farklı şeyler olsun.
Sektör gelişiyor.
Detaylar evet gelişiyor. Yani detaylarınız da güzel.
Hı hı.
Şeyi hani e, muhtemelen kamerada tam olarak kalite çıkmayacaktır.
İşçilik başarılı. Evet. E tabii bu şimdi
Lütfen o objektif olarak siz yorumda bulunun, insanlar anlasınlar.
yani beni beni izleyenler biliyor. Ben her şeyini göstertiyorum zaten karavanın ve e, işte soru cevap şeklinde yapıyoruz.
Aha. Evet.
Artık çoğu kişi özelden soruyor, arıyor ya da yazıyor, diyor ki ya gittiniz onu incelediniz, video izledik ama hakikaten öyle miydi diye.
Hı hı. Göründüğü gibi mi?
Evet, ben net cevapları veriyorum orada.
Hı hı.
Burada da söyleyeyim, gerçekten çok başarılı. Dediğim gibi ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Güzel işçilik olmuş.
Hı hı.
Tabii e, bu güzel işçiliğin bir de maliyeti var.
Tabii evet.
Bu araçlar sizde nereden başlayıp nereye gidiyor fiyat olarak?
Hı hı. Şimdi e, basit olarak anlatmak gerekirse, şimdi Türkiye'de bir Ö T V şeyimiz var biliyorsunuz, durumumuz var.
Evet. Hı hı.
Hani e, yüzde kırk beş olarak geçen bir Ö T V konumuz var. <coughs> Doğal olarak araç matrahına göre fiyatlar değişiyor ve ben size çok farklı araçlardan bahsettim. Mercedes Sprinter, Volkswagen Crafter, Ford Transit, Fiat Ducato, Citroen Jumper, Peugeot Boxer, altı farklı e, markanın aracına ürün üretiyoruz. Bu noktada Ö T V ödemek istemeyen müşteriler kendi araçlarını getirip bize karavan ürettirebiliyorlar. Bu noktada da şunu söyleyeyim. Standart rakamımız bizim aslında yıllardır aynı yirmi beş bin beş yüz euro artı K D V standart bir rakamımız var.
Hı hı.
Opsiyonel donanımlarla otuz beş otuz sekiz bin euro bandına çıkabilir. Müşteri kendi aracını getirdiğinde otuz beş otuz sekiz bin euroya böyle bir donanım alabiliyor. Tabii bu İçeride kullanılan aksesuara göre değişiyor. Bu otuz beş otuz sekiz diyorum. Belki otuz üçe de düşebilir, kırka da çıkabilir. Bu müşterinin tamamen isteğine ve kullanmamızı istediği malzemeye, e, göre değişkenlik gösteriyor.
Tabii ki.
Ama bitmiş şekilde de söylemek lazım.
Peki şöyle bir şey diyeyim. Yani hiç yerli ürün kullanıyor musun?
Yerli ürün, yani mo-, mobilya parçaları var, şeyler var.
Talebe göre
Onun dışında karavan aksamıyla
e, mesela ben yani tentemi yerli istiyorum. Yapıyor musun? Yap, kullanmıyorsun.
yok, o yapmıyoruz. O şey değil, hani, e, doğru da değil işin açıkçası.
Evet. Tamam.
Hani, e, bazı ufak tefek ürünlerimiz vardır illaki kullandığımız. O da zaten müşteri bilgisiyle, e, devam ediyoruz o noktada.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar problemsiz şekilde üretme şeyimiz var. Yani hani ben bunu sadece Türkiye'ye satmıyorum ki, Slovenya'daki adama, Norveç'teki adama nasıl satış sonrası hizmet vereceğim?
Tabii. Tabii.
Ona şey diyemem yani. Biz burada yerli kullandık, onun da böyle böyle eksikleri var, kusura bakmayın diyemezsiniz.
Tabii.
Dört dörtlük olması lazım malzeme. Bu, e, içinde bulunduğumuz araba dokuz ileri otomatik viteslidir. Şu anda yaklaşık yüz bin euro bandında, e, sıfır kilometre, Ö T V vergisi, K D V vergisi, damgası, plaka masrafı her şey dahil olarak düşünebilirsiniz. Bu rakam manuel viteslerde biraz daha aşağı gelebilir. E, dediğim gibi donanıma göre de değişebilir ama ortalama yüz bin euro gibi şu anda otomatik viteslerde bir maliyet söz konusudur diyelim.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Umarım verimli bir video olmuştur.
Çok güzel oldu. Çok güzel bilgiler aldık.
Bu arada, e, şey yapabilirler, e, yani bizim ta-, sizi takip eden insanlar hotomobil nokta com nokta tr'ye girdiklerinde bizim orada bütün ürün gamımızı ve o ürünlerin tamamen teknik bilgilerini oradan alabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama Ee, bu arada görsellerimiz var, çok güzel fotoğraflarımız var. Fotoğrafların yanında bir de e, üç boyutlu olarak ürünlerin içini gezebildikleri, dışını gezebildikleri bir e, sistemimiz, sanal showroom'umuz var.
Çok güzel.
Oradan da ürünlerimizi inceleyebilirler. Bu arada hiç buraya gelmeden fikir edinmiş olurlar. E, hani kendilerine özel bir donanım e, oluşturup fiyat almak isterlerse de hotomobil nokta com nokta tr'de fiyat e, teklifi al butonu vardır. Ona tıklayıp fiyat teklifi alırlar. Biz buradan fiyat teklifini iletiriz. Daha sonrasında da teyidi için arar ve teknik bilgileri, ondan sonra vergilendirme ile alakalı bilgileri hepsini müş-, e, takipçilerimize iletebiliriz.
Evet, bunu da öğrendikten sonra arkadaşlar ben de şöyle eğiliyorum Murat Bey'in yanına.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Murat Bey'le tekrar beraber olacağız. Eğer ki yani diğer aracı da çeksek bu video kırk dakikalık bir video olacak. Siz de bunu izlemeyeceksiniz. O yüzden şimdilik bu videoyu bitiriyoruz. Bir sonraki hafta diğer aracın videosuyla beraber olacağız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Murat Bey, çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Ayaklarınıza sağlık. Bütün takipçilere selamlar.
Çok sağ olun.